Bu aralar kafayı taktığın diline dolanan şarkı. Ay bunu söylemem ama. Sesim kötü çünkü. Yani sesim kötü değil de mırıldanamam. Aşkın olayım Simge. Her yerde çalıyor. Çok güzel ya. Bir de TikTok'ta da hiç, hep çıkıyor karşıma. <laughs> Söylenmedi hiç.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın Sunası Beril Pozam'dan güzel görüntüler geldi arkadaşlar. Bu ise arkadaşlar sizler için paylaştığım Yalı Çapkını'nın sezon finalinin arkadaşlar kamera arkası görüntülerini sizler için paylaştım arkadaşlar. İşte dizimiz başlıyor. iki ay bitti arkadaşlar tatil. Şimdi herkes sete çıkıyor. Beril Pozam'dan da güzel pozlar geldi. Dizimizin Suna karakterinden arkadaşlar. Sizler de bu oyuncunu seviyorsanız yorumlarda yazın. Yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.